Bülbülüm gel dediler, söyle benimle bile, sesini duyur güle. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Aa, hazır mıyız? Çile bülbül. Allah! Aa, çok fena destek var. Beykoz'da olunca böyle destek veriyorlar. Vallahi okumayın bence. Ne diyorsunuz? Hadi ben bir tek sizin Allah'ınızı duymak istiyorum. Şöyle ciğerden. Çile! Aa, hazır mıyız? Çile bülbül. Vallahi hiç gerek yokmuş yani, değil mi? Harika. Ne diyorsunuz? Çile bülbülüm. Hadi tempo! Issız yuvamda tektim, çekilmez çile çektim. Kim derdi gülecekti? Çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile. Aa, hazırız artık. Çile bülbülüm, çile bülbülüm. Hadi tempo! Müjde ey Kuşum, bahara erdi kışım, gülüyor içim dışım. Çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile. Hazır mıyız? Çile bülbülüm. O zaman dua zamanı. Öyle güzel Allah dediniz ki vallahi ben duaları sıralıyorum şimdi. Amin diyor muyuz? Peki. Tüm kışlarımız bahara ersin. Öncelikle. Sonra artık maskesiz günlerimiz geri gelsin. Birbirimizi böyle ekranlarda değil, online değil, görüntülerle değil de artık yüz yüze dokunarak sevelim. Sevdiklerimiz hep yanımızda olsun. Hiç yüreğimizdeki sevgi eksilmesin. Müzik, bizim için söylüyorum, hayatımızdan hiç gitmesin. Sonra da dinleyicilerimiz hiç eksilmesin. Ve biz de, değil mi arkadaşlar, Allah sizlere uzun ömür, sıhhat versin. Ve Tonmeister arkadaşlarıma da sağlık ömür versin. Çile Sonsuz teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.